YouTuber Otober Selami yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle beraber Garten of Banban altının tüm karakterlerin R T X on versus R T X off hallerine bakacağız. Yani gerçek hayattaki hallerine ve oyundaki hallerine bakacağız. Hemen videomuza geçelim. Bu arada videoya bir dakika katılırsa, kanala abone olduysa bunları söylemem gerek yok değil mi kankacığım? yüz elli bin abone olursak çok güzel olur. yüz on dokuz bin abonede takıldık kaldık ya. Buradan abone olmayan arkadaşlarıma, canlarıma, ciğerlerime sesleniyorum. Lütfen abone olun. Teşekkür ederim şimdiden. Solda Banban'ımızın oyundaki halini görüyoruz. Sağda da gerçek hayattaki halini görüyoruz. Bir de puanlama da yapacağız. on üzerinden benziyor mu benzemiyor. Ben on üzerinden beş diyorum. Çok iyi değil. Hemen bir sonrakine geçelim. Bunları biraz hızlı geçeceğim. Ee, onun için bütün videoları izleyemeyeceğim. on üzerinden beş pek bir alakası yok. Biraz benziyor aslında. Beyazları benziyor. Gözleri yok. Hayır, on üzerinden beş. Abi bu fena değil. Ama yine çok benzemiyor. Tekerleği mekerleği derken on üzerinden altı diyebiliriz. En azından Banban ve Banbanel ablamızdan bir tık daha iyi. Monsieur abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi. on üzerinden sekiz diyorum. Bayağı iyi olmuş ya. Gerçi burada Monsieur ablamız biraz tavşanı andırıyor ama bir de e, göbüşünde kesesi yok. Ama olsun. Olsun, bizden geçer not aldı. Hemen bir sonrakine geçelim. Fena değil. Opila çıkalarımız. Opila ve tarta çıkalarımız. Yanlış söylemeyelim efendim. on üzerinden yedi diyelim. yedi aynen. Bu güzel güzel yapmışlar bunları. Bir sonrakine geçelim. Nebneb'in alakası yok. on üzerinden sıfır veriyorum. Zart zort ingen. Nabnella pardon, Nebneb ne be? Nabnella abla, kusura bakma sana da Nebneb dedik ama Nebneb abimiz burada yine on üzerinden eksi bir veriyorum Nebneb abime. Hemen bir sonraki karakterimize geçelim. Şırıngeon geliyor şimdi, gelemedi geldi. Şırıngeon yani kolları var, pembe renkte bir tık benziyor. on üzerinden altı. Siz de bu arada puanlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bütün yorumlara kalp atmaya çalışıyorum. Patimden geldiğince yorum atın, kalp atayım. Tartı abimiz. Yani diğerlerinden daha iyi, on üzerinden sekiz diyorum. Opila ablamız tartının aynısının pembesi olduğu için buna da on üzerinden sekiz diyorum. Daha düşük verirsek ayıp olur. Abi en beğendiğim bu. Aşırı güzel Stinger falan, on üzerinden dokuz veriyorum. on üzerinden on vermiyorum çünkü on çok iddialı bir sayı ve belki başkasına veririz. Yine on üzerinden dokuz hak eden başka bir karakter. İsimsiz karakterimiz, bu da baya benziyor. Jumbo Josh abimiz ee, on üzerinden yedi. Fena değil. Hulk gibi olmuş yalnız bu ya. Oo, bayağı iyi. Bayağı güzel olmuş. Tamatake, Çamatake abilerimiz bizi dövmeye çalışan manyaklar bunlar arkadaşlar. Bunları hatırlıyorsunuz zaten. on üzerinden sekiz. sekiz iyidir.
Abi yalnız dışı falan tam pamuk şeker gibi, böyle otur ye yani. Kaptan Pizzası. on üzerinden ama beş diyorum çünkü aşırı benzemiyor. Hiç benzemiyor. Yani bir şeyi ne kadar benzetemeyiz diye düşünüp bu kadar benzetememişler. on üzerinden eksi bir Zortingen. Oo, bu güzel olmuş. on üzerinden sekiz buçuk diyorum. Yani dokuz değil, sekiz değil. Böyle arada bir yerde de sekiz buçuk. Zolfius abimiz de güzel yapılmış. Jester abi. Aga be, on üzerinden iki diyorum çünkü çok benzemiyor ama çok güzel karakter olmuş. Yani Jester soldaki değil de sağdaki olsaydı yine ben oynardım bu oyunu arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Bu Şerif abime bir hakarettir. <laughs> Ben bunu Şerif abime bir hakaret olarak algılıyorum. Abi zaten Şerif abimiz çirkin. Daha nasıl çirkin yapabiliriz deyip onu yapmışlar. on üzerinden beş veriyorum. Geldik Kitty Saurus abimize. Şöyle bir geri gelelim. Kitty Saurus'umuza da on üzerinden dört. Yani birazcık benzemiş ama kurt olmuş kanka, bu kedi, bu kurt ya. Şimdi geldik fanmade karakterlerin de olduğu bir bölüme. Burada fanmade karakterlerimiz falan da var. Hatta bu karakter fanmade. E, isimsiz karakterin böyle kankalarının olduğu bir fanmade, ismini bilmiyorum. on üzerinden bir veriyorum. Alakası yok çünkü. Gelelim bir sonraki karakterimize. Fena olmamış. Bizim yengeç abimiz. Buna da on üzerinden beş veriyorum. Güzel. Bu çok iyi olmuş. on üzerinden dokuz, aşırı benzemiş. Spagetti bir şey bir şeydi bu fanmade karakterin ismi. Tam hatırlamıyorum. Bu abinin ismini hiç bilmiyorum. Bunu ilk defa gördüm ama güzel olmuş. on üzerinden altı diyebilirim. Fena olmamış yani. Baya güzel yapmışlar hatta. Abi şu Minecraft'tan çıkma gibi aşırı piksel piksel. Sağdaki soldakinden daha güzel. Ya gerçekten gerçek hayattaki halleri orijinallerinden daha güzel oluyor bazen. on üzerinden altı diyorum. Buna on üzerinden dokuz hak ediyor bence. Çok benzemiş yani. Fanmade'lerin gerçek hayattaki halleri keşke olsaydı ya. Bu Domdom, Domdom'u nasıl unuturum? Domdom da fena olmamış. on üzerinden altı diyelim Domdom abimize de. Aa, yavru Nep Nep ama ters yapmışlar. Ters olduğu için on üzerinden dört. Ya burada normal örüm, örümcek çizmişler. Bu Nebneb'imiz ters biliyorsunuz ki. Bu abiyi de hatırlıyorum, ismini hatırlamıyorum ama bu da fena olmamış. on üzerinden beş. Çok yüksek vermiyorum yani. Aa, bu güzel olmuş. Yani salyangoz olduğunu tahmin edememiş ama fena olmamış. on üzerinden yine beş diyorum bu kankamıza da.
Bu abimiz yarasaydı. Bunu da hatırlıyorum. E, Buggy Huggy kanalın bir fanmade karakteriydi bu da. on üzerinden dört diyorum. Bu hiç benzememiş kanka. Burada gözleri var, burada gözleri var. Bunun iki tane gözü var ya. Bu olmamış. on üzerinden iki. Bu abinin karnı nerede acaba bak. Karnında da ağzı olması gerekiyor. Karnında gözleri olması gerekiyor. Bak bu da olmamış. on üzerinden bir buçuk veriyorum bu karakterimize de. Zürafa ablamız bir tık benzemiş. on üzerinden üç ama çok yüksek değil. Çünkü zürafa zaten sonuçta. Yani zürafayı zürafa şeklinde yapabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Hmm. Ben bu karakteri ilk defa görüyorum. on üzerinden beş olabilir. Çok yüksek vermeyeceğim. Abi solda fil var, sağda fare var. Bence yorumlamaya bile gerek yok. on üzerinden eksi iki. Burada ablamız gerçek bir ablaya dönünmü-, dönüşmüş. Yani on üzerinden dört. Bu karakteri hiç bilmiyorum ama güzel olmuş. Bayağı güzel olmuş. Bak kuyruğundaki detayı bile biraz da olsa yapmışlar. on üzerinden yedi veriyorum. Vallahi helal olsun kankacığım. Bu da, bu da hangi banki miydi neydi ya, bunun adını unuttum da. Bu da güzel olmuş. Ya bir şey diyeyim, gerçek halleri çok daha güzel ya. Hani sol taraftakileri bırak, gerçek hallerini oynayalım bundan sonra. Bu karakterimiz on üzerinden dört. Gerçek hali daha güzel kesinlikle. Bu, bu ne be? Böyle bir karakter yok, sallamayın. Böyle bir fanmade de yok. Böyle var mı? Ben ilk defa görüyorum. Aşırı sallamasyon olmuş. on üzerinden iki diyorum. Bu karakterimiz çok benzemiyor ama sağdaki çok tatlı olduğu için on üzerinden dört diyorum. Benzerlik üzerinden hiç yani on üzerinden sıfır. Yine tatlış bir karakterimiz. Abi bir dakika. Bir şey dikkatinizi çektim. Bunun ağzı burada. Dişleri burada. Dünyanın en saçma karakteri olmuş. on üzerinden sıfır verdim ona. <laughs> Bunun da abi hiçbir alakası yok. on üzerinden sıfır tabii ki. Aa, bu ablamız biraz benzemiş. on üzerinden yedi veririm ben buna. Bu benzemiş yani kankacıklarım. Kankacıklarım ne demek be? <laughs> Abi solda çok saçma bir karakter var. Ne olduğu bile belli olmuyor. Sağda soldakine bakıp bunu üretebilmişlerse on üzerinden altıyı hak etmişler diyorum. Güzel benzemiş. Bir de Stinger Fly'ını andırıyor biraz. on üzerinden sekiz diyorum. Bir fanmade'e göre güzel yapılmış gerçek hali.
Solda yine çorba gibi bir şey olduğu için bu çorbadan bunu üretebilmek güzel bir şey. on üzerinden altı diyorum. Yani fena olmamış. Karakterlerin çoğunun ismini bilmiyorum. Oo bak. Abi bak burada da mesela fanmade güzel değil ama sağ taraftaki çok güzel gerçek hali. on üzerinden yedi diyorum sağ taraftakinin hatırına. Bu orta. Yani sağ taraftaki gelecekten gelmiş abicim, böyle teknolojik falan duruyor. on üzerinden dört. Çok benzememiş. Çok güzel olmuş. Tool Victor muydu? Tal Victor muydu? Öyle bir şeydi bu abimizin ismi de. on üzerinden beş diyebiliriz bu abimize de. Şırıngan abiye ne yaptın? Berbat olmuş. on üzerinden sıfır. Ne oluyor? Elma abi. Burada soldaki abimiz elma. Burada acı biber yapmış abi. on üzerinden iki. Yani soldaki sağdaki birbirine aşırı benziyor. Ben bunu on üzerinden on vermek istiyorum. Benden en yüksek notu bu videoda bu karakter aldı. Bu ne be? Böyle bir karakter yok kanka. Sallamayın ya. on üzerinden iki ya. Bu ne ya? <laughs> Yani gerçekten. Sağdaki aşırı tatlı dile bak. Şapşal olmuş. on üzerinden dört diyorum. Güzel. Sağdaki güzel, fena değil. Yani soldakiyle alakası yok ama sağdaki güzel olmuş. on üzerinden üç. üç vermemize bir de kesinlikle güzel olmuş. Yani sağdakiyle alakası yok. Yine aynı şekilde sağdaki çok güzel. Soldaki böcük, yani bildiğiniz böcük. Başka bir şey değil. Abi soldaki karakterin Garten of Banban'den olduğunu emin miyiz? <laughs> Yani alakası yok da onun üzerinden iki. En popüler karakterler diyor. Bu da az önceki gördüğümüz karakterlerin en popülerleri. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bu tarz Garten of Banban altı karakterlerin gerçek hayat hallerini daha çok gelmesi istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Pisicikler. Kendinize çok iyi bakın. Başka sello videolarına görüşmek üzere. Hoşçakalın.